Arkadaşlar hepinize mer- merhabalar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Monopoly oyununun Monopoly oyununu tanıtacağım. Tanıtım videosunu çekiyorum. Arkadaşlar ilk önce oyun iki veya altı kişiyle oynanıyor. sekiz yaş üstü. Şimdi içine bakalım. İçinden poşetler içinde, yani ben çıkardım ama poşetler içinde ilk önce ilk İlk öncelikle iki tane zar çıkmakta. Şunu şöyle koyayım. Sonra şunu ne bilmiyorum. Şöyle bir piyon çıkmakta. Bunlardan sekiz tane olacak. Bunu bilmiyorum. Araba. Ee, sonra at. At var. Sonra ördek. Gördüğünüz gibi bunlar metal. Sonra şapka. Penguen. Kedi. Yani köpek de olabilir, kedi. Ve gemi figürleri çıkmakta. Bunlar oyun içerisinde piyon olarak kullanılır. Bunlar oyun içerisinde piyon olarak kullanılır. Ardından böyle Monopoly parası çıkıyor. Bir Monopoly parası. Yani Monopoly paraları şöyledir. Bir Monopoly parası on, yirmi, elli, yüz ve beş yüz olarak Monopoly paraları bulunmaktadır. Arkadaşlar bu şu anda elimde gördüğünüz ev, yani yeşil olanlar ve küçük olanlar evdir. Sonra bu kırmızı ve büyük olanlar otel. Bunlardan bayağı bir var. Şöyle bunları da buraya koyalım. Neyse bunlar şurada kalsın. Ve oyunun oynanacağı alan şöyle açayım. Bayağı bir büyük. Neresi sığacak mı bilmiyorum ama. Yani şöyle bir açımı var. Ben de eğileyim. İşte oyunun oynanacağı yer böyle. Şurası başlangıç noktası arkadaşlar. Buradan başlayıp böyle tur attığınızda tekrar başlangıç noktasına geldiğinizde buradan her geçişte burada da yazdığı gibi iki yüz Monopoly parası almanız gerekiyor. Burada İstanbul'un yani İstanbul'un şeyleri, semtleri ve mahalleleri, yani büyük semtleri ve büyük mahalleleri var. Mesela Sultanahmet var, Dolapdere var, burada Bebek var, Etiler var, Levent var mesela, Maçka var, Teşvikiye var, Nişantaşı var ve Yeniköy var, Tarabya var. En pahalısı şu ikisi.
üç yüz elli Monopoly parasını bu arsayı satın alabiliyorsunuz. Arsayı satın alınca da size şöyle bir size şöyle bir mesela burada Kasımpaşa yazıyor. Kasımpaşa'yı altmış Monopoly parasına alırsanız size şöyle bir tapu senedi verilecek. O tapu senedi verildiğinde orası artık sizin olacak ve e, diğer oyuncular diğer oyuncular buraya geldiğinde, Kasımpaşa'ya geldiğinde iki Monopoly parası size kira ödemek zorundalar. Buraya bir tane bir adet ev koyarsanız kirası on Monopoly parasına yükselmekte. Fakat buraya dört ev koyup, yani buraya biraz bekleyin. Buraya dört tane ev koyup bir tane de otel koyarsanız buradan geçenler, yani orada kalanlar, geçenler değil, burada kalanlar, yani mesela adam bizi arattı, buradaydı. Buradan buraya geldi. Burada durdu. Ama durması gerekiyor. Geçince kira ödemiyor. Burada durması gerekiyor. Durunca da burada iki yüz elli otelin parası, yüz altmış da evin parası. Onları toplayınca işte burayı kira olarak ödüyor o toplamı. Otelin maliyeti her arsaya göre değişiyor. Burada yazdığı gibi, buradaki yani Kasımpaşa'daki tapu senedinin altında yazdığı gibi buraya ev koymak ve ev ve otel koymak için elli Monopoly parası, toplamda yüz Monopoly parası ödemeniz gerekmekte. Ee, herkese Monopoly paraları, herkese beş birlik, bir beşlik, iki onluk, bir yirmilik, bir ellilik, dört yüzlük ve iki beş yüzlük olarak dağıtılmaktadır. Bunlar, e, bunlar kişilere, yani oyunculara dağıtılmaktadır. Ve bir dakika biraz bekleteceğim. Ve bunlar on paraların, yani altı tane oyuncuya dağıtıldığında, yani kaç oyuncu varsa onlara dağıtıldığında kalan para bankaya bankaya koyulur. Yani bunu atmayın. Bu önemli bir şey. Kalan para bankaya koyulur ve buranın da bir bankacısı olur. Yani üç kişiyle oynayacaksanız dört kişiyle oynamanız gerekir. Çünkü bir tanesi bankacı olur. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi para destemiz var. Monopoly oyununun oynanışı bu şekilde. Fakat yani böyle oynay- oynayın Monopoly oyununu.
Ama o, benim anlatmam kısa sürdü fakat oynanışı çok uzun sürmekte. Ve Monopoly'nin böyle küçük anahtarlık şeklinde e, şeyleri de oluyor. Versiyonları da oluyor. Bunları buraya koyayım. Arkadaşlar, Monopoly oyununun oynanışı bu şekildeydi. Bir diğer tanıtım videosunda, yani bu seride görüşmek üzere.